Can Bey ve Erdem Bey iyi, moralleri yerinde. Ama tabii bizler üzgünüz. Önceki bu ülkenin bir vatandaşı olarak ben çok üzgünüm. Biz bu ülkede gazetecileri niçin hapse atıyoruz? Gazeteciler eğer hapisteyse Türkiye'de basın özgürlüğünden, demokrasiden bahsedilebilir mi? Mümkün değil. Şimdi Can Bey ve Erdem Bey niçin içeride? Birileri bunun cevabını versin. Niçin içeride? Yalan yanlış haber mi yaptılar? Halkı yanlış mı bilgilendirdiler? Böyle bir şey varsa herkes neyse gereken cezasını çekebilir. Ama böyle bir şey yok. Erdem Bey ve Can Bey doğru haber yaptığı için içeride. İşte bizim yüreğimizi acıtan, bizi üzen de bu. Eğer vatandaş basından, gazeteciden doğru haber almayacaksa gazetecinin bu ülkede nasıl bir fonksiyon olabilir? Dolayısıyla gazetecilik kutsal bir meslektir. Basın kutsal bir meslekle ilgili bir daldır. Dolayısıyla böyle bir ortamda da biz gazetecileri doğru haber yaptığı için hapse atıyoruz. Türkiye'nin gerçeklerine, dünyanın gerçeklerine ve basının gerçeklerine hiç uygun olmayan bir maalesef durumla karşı karşıyayız. Bunun bir an önce sonlandırılması lazım sevgili kardeşlerim. Özellikle hükümetin, ülkenin prestiji açısından, hem Türkiye'deki hem Avrupa'daki prestiji açısından, basın özgürlüğü açısından, demokrasi açısından bu bir ayıptır ve bunun bir an önce bitirilmesi lazım. Açık ve net konuşuyorum. Kişisel bir takım ne derler onu, didişmeden dolayı yani gazeteciyi içeriye atamazsınız. Bizim inanın şu an Avrupa'da ve dünyada prestijimiz kalmadı bu konuda. Bu ay bitsin artık, yeter yani. Bizim gazetecilerimiz çıksın dışarıya. Sadece Erdem Bey mi? Sadece Can Bey mi? Yüzlerce, onlarca gazetecimiz var içeride. Yani bu kardeşlerimize baktığınız zaman daha halen mahkeme süreci başlamamış ve içeride. Çok yazık, çok yanlış bir yoldayız bu bağlamda. Bir önce bunun sonlandırılması gerekir. Bunu da hükümetin başındaki Sayın Başbakan, bakanlar, Sayın Cumhurbaşkanı bu konuya bir an önce artık dur desinler. Yani bu kişisel bir takım şeyden dolayı bunu bu hale getirmesinler. Basın özgürdür, susturulmamalıdır. Sadece Türkiye'de değil, tüm dünyada. Bu ay bitsin, ben bunun çağrısını yapıyorum. Yeter yani.